Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi anne kamerayı bulma. Şimdi şöyle bir tane Adel, aynen Adel'in parmak boyasının geldi.
Parmak boyası.
Bir sürü şey var.
Evet.
Öbürlerini de gösteririz sonra. Ama biz bunun için çekiyoruz videoyu. <laughs> İşte o, şimdi açalım.
Yarısını sen aç, yarısını.
Ah, açılmıyor. Çok zor.
Ah, açıldı.
Çek. <laughs> Direkt açıldı zaten. Evet arkadaşlar, bu böyle şu böyle.
Çektik. Şimdi şuradan açalım.
Ambalaj.
Herkes biliyor.
Ay, hayır, şuradan arkadaşlar, buradan açılıyor.
Ben sana oradan dedim.
Tamam, ben anlayamadım. Açtım. Bakın bu arada yeni açıyoruz.
Çok güzel.
Kocaman. Ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum arkadaşlar.
Kırmızı da varmış. Bakın. Adel yazıyor.
Adel'in.
Adel. Ama ters galiba.
Çok güzel. Böyle gel renkleri göstereyim.
Hayır, ters göstermiyor.
Evet, bir tane kırmızı rengimiz var. Ay, Adel'i göstereceğim de.
3 yaşlar içinmiş.
Evet. <laughs> Hayır, 3 yaş üstü. Bu da Adel beyaz ama ay beyaz diyorum, sarı renkleri karıştırdım.
Güzel işte. Açalım mı? İlk başta hangisini açalım?
Bir dakika. Böyle bir tane mavi var.
Dur, Adel yazısı görünsün.
Bu da neydi bu Adel? Heh. Yeşil.
Gel abla. Adel yazısı.
Renkleri unutuyorum gerçekten.
Aa, Adel.
Ama hepsinin Adel yazısı gözüksün.
Adel şimdi.
Bunun Adel yazısı zaten gözükmüyor. Evet, ben ilk baş hangilerinden başladım? Bence ilk baş kırmızıdan başladım.
Aynen.
Ben kırmızıyı açtım. Evet, açıyorum. Bakın.
<laughs> Aa, bu çıktı. Ben hemen açacak sandım.
Alo.
Hadi ya.
<laughs> İçeride biri var mı? İçeride biri var mı? Tamam. Şimdi elim acıdı.
Açılmıyor.
Anne açar mısın?
Şimdi açıyoruz, açılmıyor bana. Açık
Çok lüks bir şey.
Aa!
Bir tane daha şey var. Hayır, anne de göstereceğim.
Hala bak göstereceğim.
Arkadaşlar bir tane daha ambalaj var içinde. Ay ay ay.
Ay çok garip.
Ay çok tatlı. Tamam, bunu da aynen ver, ben delerim.
Onu bir şeyle delelim.
Ay.
Şuradan şöyle şöyle.
Şöyle eski oyuncağımıza deliyoruz.
Tamam artık.
Ay tırnağım gitti.
<laughs> Şöyle elimize dökelim.
Anne ıslak mendil versene bana. Hayır, ben açarım bunu şimdi. Öyle açmayacağız. Versen bana ıslak mendil. Bu bayağı ıslak mendilli bir video olacak belli. <laughs>
Ne çizeceksiniz?
O yüzden ıslak mendil yanımızda olsun.
Hiç bilmiyorum.
Tamam, ıslak mendil alalım.
Çiçek çizeceğim ben. Yeni karar verdim. Evet,
Bence bir tanesini açın.
ben ama sarıyı da gerek bana.
Sarı mı açalım?
Hı hı, de sarıyı açalım çünkü. Ay elim arkadaş. Kıpkırmızı oldu.
İnşallah halıya damlatmazsın Alya.
Damlatırız.
Sence damlatır mıyım? Evet.
Miracığım onu sakince.
Ay çok garip oldu bu.
Şöyle.
Elime şöyle yapıştı.
Arkadaşlar tam çıkartacağım, elim boya oldu.
Ay. Ay. Hayır ya.
Mira kağıdımı şey neydi o?
Ya Allah'ım. Neden böyle bir şey oluyor?
Evet, ben çizmeye başlasam mı diyorum çünkü artık elim var. En iyisi hiç elimizi bandırmaya gerek yok çünkü bayağı
Getirmiyor.
Edirne'de. Evet arkadaşlar, sarıyı da açtı annem.
Ucundan biraz açtım.
Ucundan çok azıcık. Şimdi yapıyorum.
Masamız kimin masasıysa ablamın masasıymış. Parmak boyası oldu bak. Ana bunu artık alayım ben.
Ah çok zor.
Koy öyle.
Ay anne aman kafam çok
Bunlar bir de bir dakika şuraya şöyle alayım.
İnşallah kurur.
Evet arkadaşlar.
Hayır, tersini çevirme, ne yapıyorsun?
Ne? Hayır ya. <laughs> Ters. Mira ne yaptın?
Sen de ablanı taklit et. Ne yapıyorsa aynısını yap.
Niye benim aynısını yapıyor ki?
Alya şu anda parmak boyasından çiçek yapıyor.
Evet.
Ben de panda şeyim.
O şekilde değil bak, ablan gibi. Dokundur çek, dokundur çek.
Şöyle.
Bak çok güzel gözüküyor.
Ama
Evet, en ortasına da şey yapacağım. Beyaz, ay sarı. Hani ıslak mendil.
Sarıyı açtım ama çok çılgınca açmadım.
Çılgınca açmaya gerek yok.
Neyse açtım, tamam.
Evet.
Şöyle biraz açılsın yeter.
Bir tane daha yapacağım. Belli.
İstersen önce buradaki boyayı kullan.
Aynen, onu koy sen şuraya.
Çünkü çöpe atacağım onu. Sen kullan, çöpe atayım.
benim elim oldu.
Ha, tamam öyle kullan o zaman.
Daha şey olsun, yoksa renkler karışır.
Tamam. Sen elini silmen gerekiyor ya da başka bir parmağını kullan
Sildim.
Ben
mesela.
Kırmızı, bir tane daha kırmızı yapacağım çünkü.
sileceğim. Ne? Hayır.
Mira. Tamam, evet arkadaşlar, şöyle kırmızı bir boyacık.
Evet. Ay.
Şimdi ben bunu bastırıyorum. Ay çok güzel oldu bu.
Çok güzel sarı. Şimdi ben çiçek yapacağım. Şık. Şık.
Yine çok güzel ses. Şık şık.
Şık. Şık.
Arkadaşlar az kalsın boyayı bozuyordum.
Şık. Şık.
Bu arada çiçekleri en sonda göstereceğim.
Ben öyle bir şey oldu benimkisi. Benimkisi yapıyorum.
Ben tam bastıramadım.
Şık. Birazcık alayım.
Ay şundan da çok korkuyorum onu değdireceğim diye.
Şık.
Değdireceğim.
Birazcık alayım.
Değdireceğim.
Şık.
Evet. Bastırdım şimdi.
Şık. Şık.
Anne dur.
Ama benimkisi gerçekten çok güzel oldu. Arkadaşlar götüreyim.
Göster. Ay
Panda ayağım o.
Evet arkadaşlar, üzerinde de bir tane şey var.
Panda yapacağım.
Hı. Arkadaşlar şurada da bir şey var. Aldım. Hı.
Şöyle yapıyor.
Anne ne bakıyorsun?
Yok.
Evet şimdi bunu kim yaptı, o yaptı. Hı.
Tamam.
Tırnağım gitti, tırnağım. Aslında yeşil de aç diyecektim çünkü buradan sap.
Yeşil de mi açayım?
Evet. Kırmızıyı kapatır en azından. Anne. Parmağım gitti. Bana bir tane daha peçete verebilir misin?
Bekle arkadaşlar.
Nereden açılıyor?
<laughs> Anne açamadın mı? Annem açamadı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi.
Sert bir şey. Sivri bir şey de bak.
Ha tamam, çıkarttı anne.
Ama altındaki açılmıyor.
Heh tamam. Kulakları da kırmızı olsun.
Bu açılıyor, altındaki poşet daha var.
Aa, çok güzel. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben bir tane, biz bu videodan önce baktık nasıl resim çiziyorlar. Panda çizecektik. Fakat sonra daha hiç açmadığımız için içinde hangi renkler olduğunu da bilmiyorduk. Yeşil çok güzel.
Dur, kapağındakini kapatacağız.
Ben panda.
Olur, onu da koy. Ama benim tarafıma koyma hepsini. Evet arkadaşlar, şimdi sarı yapıyorum.
Tırnağımı
Umarım bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben çok korkunç.
gülüyorum gülüyor panda.
Ay ben acaba kuruduğumda mı yapsam? Neyse şunun ortasına bastırdım. Bastırdım. Gitti. Benden.
Çok güzel bir güneş yapabilirsin. Sarı çok güzel çünkü.
Evet arkadaşlar, ben sarıyla falan
Ben panda çizdim. Ya arkadaşlar ve pandaya benzemedi çünkü çok sarı.
Bence sarışın bir kıza benzedi o. <laughs>
Panda.
pomponlu bir kıza benzedi.
Hiç sarışın bir panda görmemiştim halde.
Ben de hayatımda ilk defa görüyorum sarışın bir panda.
O Alya'nınkiler çok tatlı oluyor. Göstermem lazım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir de yeşille sap yapacağım onlara.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Tamam aynen, yakından.
Yakından daha da güzel.
Ben de bir an dedim buradayken pek güzel gözükmüyor ama oraya geçince çok güzel gözüküyor. Umarım arkadaşlar bozulmamıştır, bakayım. Gösteremiyorum. Kendim göremiyorum. Heh, şimdi görüyorum. Ha, güzel olmuş. Kamerada güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar.
Artık o zaman unicorn'a dönsün bu.
Mira unicorn yaptı. Şu an Mira bir şeyler yapıyor. Ne yaptığını ben de anlamıyorum. Şu an rengarenk bir şey yapıyor. Renkleri karıştırma dikkat et. Bir de ben sonra tam bunlar kuruyunca şey yaparız. Üzerinden pastel diyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu unicorn'um maşallah.
<laughs> Görmüyorlar bir de. Daha da güzel oldu öyle olunca.
Ya iğrenç oldu.
Yalnız bir şey yanlışlıkla dokundum.
Ben de çiçek.
Evet arkadaşlar, şimdi şu yeşille deneyeceğim. Mira da benden bakacakmış. Elimde kaldı.
Hayır sadece çiçeği. Çiçeği.
Çiçeğe bakacakmış arkadaşlar. Çiçeğe. Şöyle, şöyle, şöyle.
Şöyle.
Tamam, şimdi
Şöyle. Şöyle.
evet arkadaşlar. Benimkisi birazcık kötü oldu.
Saçım yeşile boyandı.
Siz daha güzel çizebilirsiniz.
Evet, bunu bayağı güzel çizenler var. Biz kafamıza göre çiziyoruz.
Evet, video çektik.
Daha doğrusu ben bu yapımı hiç görmemiştim.
Ay çok güzel oldu.
Kendim birden çiçek geldi aklıma. <gasps> Çiçek dedim.
Ay bunlar kurumuş. Bu kurumuş.
Evet, şimdi öbür şeyine geçelim.
Çerçeve.
Oha, elime yapıştı. Tamam. Boyalım. Ay ay ay. Hı, tamam. Evet.
Çok güzel oldu malum çiçeğim.
<laughs> Çünkü sen sarıyı çok büyük yapıyorsun. İlk baş sarıyı mı yaptın? Hayır. Kırmızıyı mı yaptın?
Ay. Neden? Doğru şeye basmışım. Neyse.
Bu arada bu tam olmadı. Niye olmuyorsun?
Arkadaşlar benimkisi birazcık. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an
Çiçeğim kötü oldu benim.
bastırıyorum elimden geldiği kadar.
Çiçeğim kötü oldu benim.
Mira çiçeğim kötü oldu benim diyor.
İlk deneme için fena sayılmaz.
Bence de.
Ay anne resmim. Tam resmimin üzerine.
Ay.
Ah. Tamam boşver, tam olmadı.
Çiçeğim.
Evet çok.
<laughs> Arkasını yapınca daha kötü oldu.
Şuradan alacağım anne. Çünkü sen bastırmıyorsun. Sen direkt böyle boyuyorsun. Parmağını sadece bastıracaksın. Arkadaşlar bastırması gerek, o bastırmıyor. Böyle yapıyor. Boyuyor direkt. Böyle çiziyor. Yanlış yaptım.
Yaklaştırayım mı arkadaşlar görsün.
Evet.
Biraz da şöyle çekelim mi?
Aynen. Bakın bakın. Biz bunu yaptık. Okey.
Aa, ben renkli şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Çiçek.
Bir de renk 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 bir tane çiçek yapacakmış arkadaşlar. Ben tam şimdi tekrar fazla.
Oo, çok fazla. Aslında parmak boyası yaşları çoktan geçti ama yeni yılda bize hediye göndermiş birisi bunu. O yüzden kullanalım dedik.
Gerçekten.
Çünkü hediyeleri sadece bunlar değil.
Ay ben çiçek.
Şunlar da var. Onları da göstereyim mi size?
Olur anne, gösterme, biz getirelim.
Yok, ben göstereyim şöyle.
Yeşil yap.
Adel seti göndermişler bize yeni yıl hediyesi. Keçelisi var. Pasteli var. Kuru boyası var. Bir de şöyle bir tane var.
Evet, şimdi ben
O çok güzel.
Mira ile sizi
O da tekstil kalemiymiş. Yani tişörtleri falan boyayabiliyorsun.
Şey gibi oldu, hayır. Bir şey yapma.
Sulu boyası da çok güzel. 24 parça, çok kocaman.
Ama bir tane tatlı var ya.
Arkadaşlar ben tatlı yaptım.
Aa, çok güzel. Bonibon gibi.
Hani yılbaşında şöyle bir tatlı olur ya. Ablam söyledi bu fikri.
Ha, evet.
Evet arkadaşlar, bizi son hali.
Evet arkadaşlar. Bu da son
Yani hiçbir şey değiştirmedim.
Şu şekerleme.
Gözüküyordur umarım. Anne gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Parmağım boyanmış. Şekerleme şu.
Tam gözükmüyor Mira. Biraz daha geri.
Geri git.
Geri.
Geri git diyor, yaklaştırıyor.
Geri geri.
<laughs> Mira yaklaştırmıyor. Geri şu.
Evet, çok güzel bir şekerleme oldu.
Bu da pandanın ayağı.
Ben göstereyim.
Bu da unicorn.
Ben göstereyim mi? Şu pandaymış.
Hayır, unicorn pandayım.
Bu çiçek.
Benim bu şu.
Bu da yılbaşı şekeri lollipop olan.
Bu çiçek.
Böyle.
Kalp. Evet
Alya.
Bir de böyle fişlerimiz var.
arkadaşlar, benim resmim böyle, biliyorsunuz.
Bir de şöyle at var üzerinde panda.
Evet arkadaşlar.
Şöyle pasteller.
Mira ne yapıyorsun? Daha hiç açıklama bile yapmadım. Evet arkadaşlar, bu böyle Adel'in neydi o?
Adel'in
Keçeli kalemi. Keçeli kalemi çok güzel.
Başka bir günde keçeli kalemle çizersiniz.
Aynen. Bir gün keçeli kalemle çizeriz.
daha bir.
Bu da bir böyle kocaman neydi bu set? Ne seti? Ha, sulu boya seti. Ay seti ne alaka? <laughs> Sulu boya şeyi.
Yani siz tabii fırçası da var içerisinde.
Aynen.
Bu da şey böyle beyaz üstlere denerseniz hiç çıkmıyor.
Ay belki bununla, anne belki bununla da video gelir.
Tişört boyamak için. Aynen.
Aynen, belki tişört alırız, tişört boyarız.
Tişört boyarsın.
Aynen.
Beyaz tişörtünüz var zaten. Onlarla güzel bir resim çizip üstünden
Aynen.
Aynen.
boyarsınız.
Çekeriz belki.
Evet arkadaşlar, bu da pasteli. Şöyle çanta şeklinde. Şöyle ay bir dakika.
Göstermiştim.
Şöyle içini göstereyim. Göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle
Bir de bu da böyle.
Bu da sulu boyası.
bunda bizde vardı şey, bir tane var büyüğü, bayağı büyük. Mira'nın 20'li bir şey.
Evet, 24'lüydü.
Aynen 24'lü işte.
Bu da onların
Bu da küçüğü 12'li.
hani daha demin parmak boyası boyadık. O da Adel'in parmak boyası. Böyle kutusu. Bakın.
Mira çok aşağıda. Yukarıda. Ay. Hem yukarıda hem aşağıda göstereyim.
Şöyle.
Arkadaşlar böyle. Çok tatlı bir köpek var. Şunu şöyle yapıyorlar arkadaşlar sanırım. Nasıl yapıyorlar anlamadım. Ama şöyle yapalım işte. Çünkü burası böyle açılıyor arkadaşlar. İşte böyle Adel'in 4 tane boyası. Ben yani tavsiye ederim, çok güzel.
Bence de çok güzel.
Evet işte bu kadardı arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Sizi çok seviyoruz.